Merhaba, ben Esra Doyuk, gelecek tasarım uzmanıyım. Kendi işini kurmak veya daha ileriye taşımak isteyen kadınların kendilerinin ve işlerinin geleceğini tasarlamalarına destek veriyorum. Bugün sizlerle çok aldığım bir konu üzerine konuşacağım. Kendi işimi kurmak istiyorum ama cesaret edemiyorum. Bu cümlede öncelikle istemek kelimesi önemli. Kendi işinizi kurmak istiyorsanız istemenin çok ötesinde bazı şeylere ihtiyaç var. Tutku ve adanmışlık yoksa istemeyle kendi işinizi devam ettirmeniz neredeyse mümkün değil. İsteme, yolunuza herhangi bir engel çıktığında size bıraktırtabilir. Tutku ve adanmışlık ise yolunuza her ne çıkarsa çıksın kararlılıkla devam etmenizi sağlayacaktır. Tutkuluyum, adanmışım ve kendi işimi kurmak istiyorum ama cesaret edemiyorum diyorsanız, kadınların cesaret edememelerinin altında bir takım sebepler var. Eğer cesaretiniz yoksa korkularınız var demektir. Peki kadınların kendi işlerini kurarken, kurmaya başlamadan önce daha doğrusu nasıl korkuları var? En başta ilişkilerinin bozulacağına dair zihinlerindeki korku. Hele de çocuk sahibi ise kadınlar o zaman şöyle düşünüyorlar. Eğer kendi işimi kurar ve yoğun bir çalışma içerisine girersem çocuklarımı ihmal edebilirim. Kadınları en fazla geride tutan konu bu. Çünkü verilen örnekler çalışan, işinin sahibi olan ya da herhangi bir şekilde çalışıp üreten kadınların çocuklarını ihmal ettiğine dair. Veya eşimin istediklerini eskisi gibi yapamayabilirim. Belki birlikte daha çok vakit geçiremeyebilirim. Arkadaşlarıma, aileme, sosyal çevreme, sosyal ilişkilerime vakit ayıramayabilirim. Ve böylelikle ilişkilerim bozulur. Arkadaş çevremi kaybederim. Ailemle olan ilişkilerim bozulur gibi düşünceler de kadınların düşündüğü, iş kurmadan önce düşündüğü önemli korkulardan bir tanesi. Diğer bir nokta, ya başaramazsam, ya işi batırırsam, ya para kaybedersem korkusu. Şimdi şöyle bir düşünün. Her işi yaparken başarılı olma veya başarısız olma söz konusudur. Bizi nelerin başarılı tutacağına dair kendimizi ve yapmak istediğimiz işi iyi bilmek, en azından kendi kontrolümüz altındaki nokta itibariyle neler yapacağımızı netleştirmek demektir. Ve bu da bizi rahatlatacağı için korkularımızı azaltacaktır. Genelde vehimler, zihindeki düşünceler bizi korkutan.
Ve başkaları ne der? Eğer bu işi batırırsam, bu iş olmazsa, kapanırsa başkaları ne der? Kadınların erkeklerden daha çok düşündüğü bir konu aslında bu. Eğer bu iş olmazsa başkaları ne der korkusu kadınları gerçekten geride tutuyor. Diğer bir nokta konfor alanından vazgeçmekten korkmak. Bu ne demek? Özellikle kurumsal hayatta çalışan kadınlar birçok artıya sahip. Belki telefonları, bilgisayarları, arabaları, arabalarının benzinleri, sağlık sigortaları gibi kendilerini karşılamadığı, başka kaynaklardan karşılanan bir takım konular var. Bu konulardan vazgeçeceklerini düşünmek kadınları kendi işlerini yapmaktan geri tutuyor. Aslında gerçekten girişimci zihniyetine sahip bir insan bunları vazgeçmek değil, daha iyi bir konfor alanı oluşturmak için geride bırakmak olarak algılayacaktır. Evet, daha başka bir sürü korku var. Önemli olan şey şu: cesaretiniz yoksa korkularınız vardır. Korkularınızın ne olduğunu bilirseniz onları değiştirip dönüştürüp motivasyon sahibi olup cesaretinizi ortaya koyabilirsiniz. Ben Esra Doyuk. Bugün kendi işimi kurmak istiyorum ama cesaret edemiyorum konusu üzerine konuştum. Teşekkür ediyorum.